Merhaba dostlar, ben Gökhan Gündüzalp. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Selamlar, saygılar herkese. Damızlık videosunun ikinci bölümü. Damızlık horoz nasıl seçilir? Damızlık horoz nedir? Hazır kullandığım damızlıklardan biri de buradaydı. Bunun bütün kızlarını şu yalnız yabancı kan olan hariç, o da buraya kaçtı ama bir şey yapamadım. Bir de sağ taraf köşedeki bakın kumlanan tavuk. O ikisi hariç hepsi bizim babamızın kızları. Bizim damızlık kullandığımız horozumuzun kızları bunlar. Yakalayabildiğim bunlar. Bizim sürü biraz kalabalık. Hayvanlar da hızlı, alışmışlar dışarıda gezip dolaşmaya. Kolay kolay elde edemiyorum hayvanları, yani yakalayamıyorum. Hayvanlarımız bunlar. Bir maşallahınızı alırım. Baba 5 yaşında. Babası sağdan gelme. Kardeşi sağdan gelme. Kendisi bende yine izlenmiş, görülmüş. Herhangi bir dışarıda maç yaptırmamışım. Gerçekten harika. Babasının güzel işleri var. Yine kardeşinin de güzel işleri var. Bu da onların çizgisinde giden gayet harika güzel bir hayvan. Altından dökenlere de kalite saçan bir hayvan. Burada hayvanlar için söylemek istediğim şey, dediğim gibi o ikisi hariç, bakın siyah tavukla şu yurt dışından gelen yumurta olarak gelen hariç bütün hepsi kendi kızları. Ay ay yaş yaş aralarında fark var. Güzel hayvanlar, savaşçı hayvanlar. Bana göre güzel bir hayvan. 5 yaşında. Bu yıl son kez damızlık olarak kullanıyorum bunu. Artık yeni nesile de şans vermeye başlayacağım. Yeni nesile de artık güzel işler yapması için fırsat vereceğim. Şimdi ikinci videomuzu damızlık horozlar hakkında yapalım isterseniz. Daha güzel olur. Hazır bu sürede buradayken ben hiç karşınıza da geçmiyorum şu anda. Bu benimle beraber değil. Bu gündüz hep dışarıda. Bakın gaga kanal attı. Aynı zamanda tertemiz, pırıl pırıl. Kalemini göstereyim. Aslında işin açığı ben altından düşene ve yaptıklarına bakarım. Yani tamam, dış görünüş çok önemli. Bariz özellikleri taşıması lazım ama ben kendi yaptıklarına ve altından düşene bakarım. Hani Gaga kanalı benim için, örnek veriyorum, çok önemli değil. Olsa da olur, olmasa da olur. Bir hayvan çalıştıktan sonra, altından döktükleri kaliteli olduktan sonra Gaga kanalına bakmam. İşleyiştir. En güzel yaptıkları şey Yaptıkları işi doğru düzgün bir şekilde yapıp kaliteli işler çıkarması. Yoksa benim için ibik de problem değil, gaga da problem değil. Aslında işte önemli olan bu. Sağlam işler becerebilmesi. Ne kadar sağlam güzelse o kadar iyi işler yapması. Bakın şimdi. Kalk. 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 Gel. Güzel, kaliteli, hırslı bir hayvan. Çok seviyorum bunu. En başından beri de çalışıyoruz. Hiç de bozulmadı. Hiç de yani böyle hırsından da aferin sana. Hiçbir şey düşmedi yani, eksik olmadı. Ama eksikleri var tabii her hayvan gibi. Çok da öyle övmeye gerek yok. Neticede hayvandır. Ne yapacağı belli olmaz. Şuranın görüntüsünü de ben sizler için düzelttim. Aslında sizler için daha iyi işler yapacağım da birkaç bir ufak bir işim var. Onları da hallettikten sonra daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım yani. Gel. Hadi oynasana oğlum. Gel. Yaşlandın Ziya. Ateş! Tamam, boş, boş imkanı yok. Boş var ya. Gel. Ziya yaşlanmışsın oğlum. Ben yaptığı işe bakarım ve altından düşürdüğüne bakarım. Mesela şöyle bir şey var. Geçen videodan da dedim. Hani seçilmiş soydan gelen, kan hattı sağlam olan, mesela amacı doğrultusunda doğru eşleşmelerle elde edilmiş, sistemini en iyi şekilde kullanıp aynı zamanda yeteneklerini de üst seviyede kullanan, hani daimi başarılara ve galibiyetlere imza atmış horozlardır bunlar. Mesela daimi baş maçta, bu iki maçta ya da bu bir yıl ya tamam artık bu damızlık diye değil. Süre gelen bir şey olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Hayvanın belirli, bariz, güzel başarılar yapması lazım. Yıl yıl kendini göstermesi lazım. Hayvanın iyi bir şekilde, doğru bir şekilde çalışması lazım. Mesela ben bir damızlık horozda bir şey daha ararım. Ne ararım biliyor musunuz? En güzel özelliklerden biridir aslında. Mesela damızlık olarak kullanacağım horozun kendisinde taşıdığı az önceki saydığım üstün özellik ve saha becerilerini bir sonraki nesline böyle güzel bir şekilde aktarmasıdır. Yani buna da aslında ben şey diyorum. Neydi? Gen aktarımı. Doğru bir şekilde gen aktarımı sağlamasıdır. Mesela altından düşen hayvan çok önemlidir. Aldın abi bunu, bir sürü para verdin. Örnek veriyorum. Arkasına döndün.
Elinde patladı aşağıdan düşenler. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Ben 5 yıldır kendisiyle çalışıyorum. Zaman zaman kenara ayırdım diyemem yani. Yavrusunu almadım diyemem. Her yıl dönem dönem yavrusunu aldım. Baktım, gördüm. Hayvan benim hoşuma gidiyor. Benim damızlıklarımın da görünüş itibariyle hoşunuza gitmese de gitse de en iyisi bu. Yani gerçekten işini icra eden bir hayvan. Şey değil. Ne bileyim dış görünüşüdür. Herkes yargılayabilir. Horoz hoşuna gider gitmez ama işini gerçekten yapan, ehliyle yapan bir hayvan hem de. Severek yapan bir şey var. Mesela damızlık olabilecek horozun, damızlık seçilebilecek horozun saha üstünlüğü, taş kullanma yeteneği, isabet oran yüksekliği, kullandığı sistemi, vücudunda barındırdığı tüm üstün yetenek ve becerileri kaliteli bir şekilde taşıması lazım. Taşımak da yetmiyor, bunu kullanması lazım. Bir horoz savaşçı olacak. Yani savaşçı, inatçı, eline çabuk, ağzına çabuk. Bunları isterseniz daha fazla açayım. Sistemini kullanan, eline, ağzına daha çabuk, soncu, üstün bir hayvan. Zaten bunu siz gidip de örnek vereyim sağdan soldan pazardan bir şekilde 300'e 500'e temin edemiyorsunuz. Horoz takip etmeniz lazım. Bu hayvanın kendisini alacaksanız, kendisi bir şeyler icra ediyorsa bir müddet kendisini takip etmeniz lazım. Örnek veriyorum, babası çalışıyorsa yine babasını takip etmeniz lazım. Mesela biz de aynı şekilde takip ettiğimiz, gözetim halinde olan bir hayvandı. Hoşumuza gitti, aldık, kullandık. Biz 6 aylıkken aldık. Sağ olsun bizim bir arkadaşın sayesinde oldu bu. Yani bugün horozculuğa başlamayabilirsin hemen. Hemen horoz bulamayabilirsin. Hiç acele etmene gerek yok. Güzel bir hayvan. Yalnız güzel derken işini yapan, kaliteli, becerikli, inatçı, soyu temiz olan. Yani bunun kesinlikle soyunun aşağıdan gelmesi lazım, çukurdan gelmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi işin içerisinde bu kadar tamaşa, bu kadar emek varken hiç kimse boşuna hayvan almak istemez. Horozda ben aldığı maça bakarım. Ben aldığı sisteme bakarım. Kendim dövüştürüyor olmasam da ben bunun yaptığına bakarım. Başka hiçbir şeye bakmam. Bana göre silmeymiş, ibiği taşmış benim umurumda olmaz. Ya bu taştır alınmaz. Bu ne bileyim nedir alınmaz. Bunun göz rengi sarıdır. Bunun göz rengi yeşildir. Bakın bende mavi göz renkli horoz var. Yeşil göz renkli horoz var. Bunların hepsini zaman zaman size çıkaracağım. Aslında onları göstermeyi çok unutuyorum ben. Yani bir sürü hayvan var elimde. Ama önemli olan mesela kullandığım 3 tanedir. Bu üçün biridir. En başındadır bu. En tepede bu var. Hayvan işini severek yapıyor. Hayvan işini yani böyle size nasıl söyleyeyim?
Sonucu olarak yapıyor. Hayvan basıyor. Hayvan karşı tarafı zorluyor. Hayvan bir şey yedi mi mislisini veriyor. Bir el yedi mi mislisini veren bir hayvan bu. Altta gezmeyen hayvan. Ya bunların hepsi işte zamanla, tecrübeyle geliyor. Sen o zaman anlıyorsun ki bazı hataları yaptıktan sonra anlıyorsun ki ya diyorsun ki evet benim öyle bir hayvan almam lazım ki bunu, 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 bu becerileri de taşısın. Sağ olsun arkadaşım yardımcı olmadan bana ben 2 sene horoz aradım. 2-2,5 sene horoz aradım damızlık için. Yeterli bir kan olması lazım. İyi bir kan hattına sahip olması lazım. Yani bütün ırk özelliklerinin içerisinde en güzel olması lazım. Bütün aslında ırkının içerisinde işini en iyi yapan olması lazım. Çünkü burada güzellik konuşmuyor. Güzellik konuşmadığı için de icraat konuşur. Her zaman iyisi, kalitelisi, maçını yapan. Gideyim yanına bak bu köpekten de korkmuyor. Ben bunun kazla boğuştuğunu, ördekle boğuştuğunu gördüm. Gideyim yanına yine benimle kavga eder yani. Hiç seviyor hayvan. Yaptığı işi sevecek bir hayvan olacak. Yani istikrarlı bir hayvan, kaliteli bir hayvan olacak. Ama bununla da bu yıl son kez çalışıyoruz. Artık burada böyle gezip dolaşacak, kendi keyfine bakacak. 100 bin dönüm arazi var burada. Her taraf boş, gitsin dolaşsın. Keyfine baksın. Artık sürüyle bir işi kalmayacak. Çünkü eşleşen sürüler kafeslerde eşleşiyor bizim. Dışarıda olan bu şekilde tavukların ya da piliçlerin yumurtasını kendileri yiyorlar. Şimdi zaten yarın öbür gün civciv de çıkacak. Bunların yumurtası artık civcive. Yani dışarıda dolanan hayvanın yumurtasını ben almıyorum. Ben kendi eşleştirdiğim hayvanlar, o eşleşmeye de geçeriz de. Onlar kafeste eşleşiyorlar, kafeslerde. Her horozun kendi şeyi var, partneri var. Zaten yumurtayı da az aldım. 30 tane kadar, 30'a yakın bir yumurta aldım. Kuluçka makinesine koydum. Ben gurk tutmuyorum hayvanlardan. Yani dediğim gibi damızlık hayvanın üstün saha becerileri çok önemli. Damızlık hayvanın gerçekten sistemi, kalitesi ve gen aktarımı çok önemli. Yani bu işteki en güzel şey gen aktarımı. Bunu alın, bu çalışır, altından düşen yavru çalışmaz. Benim ne işime yaradı? Ben 3 sene sonra sıkıntı çekeceksem, yine aynı kör döngüye düşeceksem benim için bir anlam ifade etmiyor. Yani yaptığınız hamallıktan başka bir şey kalmıyor yani, kusura bakmayın da. Onun için en güzeli sizin olsun. En güzeli sizde olsun. Ben karşınıza hiç geçmeyeceğim. Bu manzarayı hiç bozmayacağım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bize vakit ayırıp bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Aferin sana.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. İyi seyirler dilerim. Selametle. Aferin benim güzel oğluma.